Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mariya Zaharova, Amerika'nın Ukrayna'yı Rusya'ya karşı silah olarak kullandığını söyledi. Zaharova, başkent Moskova'da video konferans yoluyla düzenlediği haftalık basın toplantısında Amerika ve Ukrayna arasındaki ilişkileri değerlendirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy'nin Amerika'ya ziyaret gerçekleştirdiğini anımsatan Zaharova, Washington'ın Kiev'i Rusya'ya karşı silah olarak kullanması yeterince öngörülebilir ve üzücü sonuçlara yol açabilir dedi. Bu sonuçların Ukrayna için geçerli olacağını belirten Zaharova, bazı sonuçlar açıkta. Bunların arasında Ukrayna'nın milli çıkarlarını kaybetmesi, devletin işlevsizliği, devletin çıkarları ve fonksiyonlarının yerine Amerika'nın çıkarları ve fonksiyonlarının geçmesi, tarihsel kimliğin kaybı diye konuştu. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas meselesine de değinen Zaharova, burada iç savaşın yaşandığını savundu. Zaharova, uluslararası topluma Ukrayna'ya silah sevkiyatına ambargo koyma çağrısında bulundu.